Arkadaşlar, benim adım Baran Yılmaz. üç A sınıfında okuyorum. Şimdi sizinle birlikte bir deney yapacağız. Malzemelerimiz bir şişe, sirkemiz, balonumuz ve karbonatımız. İlk önce sirkemizin içine birazcık sirke döküyoruz. Tamam. Ondan sonra şundan işimiz bitti. Sonra balonumuzun içine karbonat koyuyoruz. Baba, ben de bir Çok kayınca koydum ama. Tamam, bu kadar yeter. Ondan sonra şişemizin için ağzına koyuyoruz. Şöyle döküyoruz.
İzlemesi eğlenceli tabii. Bakalım minderde de bu kadar gülebilecek misin?
Arkadaşlar, bu deneyimiz başarılı oldu. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.